Aganta Burina Burinata, rahmetli Sadun Boro'nun okuduğum en önemli eserlerinden biriydi. O günden bugüne olan deniz aşkım hala kademeli olarak devam etmekte. Fakat bendeki deniz aşkı daha çok deniz üstünde seyir sefer yapmakta. Dolayısıyla pruvamız bugün çok neta. Pruvamız Prens Adaları olarak bilinen Heybeli, Kınalı, Burgaz, Büyükada. Küçükleri de var, onları saymaya gerek yok. Bu dördü zaten en büyüğü olarak biliniyor. O seyir üzerinden Büyükada'da son bulacak enfes bir geziye çıkartmak sizi. Büyükada'nın eski ismi Prinkipo. Zaten Prens'ten alıyor adını. Çok önemli bir şey var. Bu dünya şaheseri adalar bir gün sürgün yeri olarak kararlaştırılmış ve Bizans zamanında prenslerin sürgün edildiği yer olarak biliniyor. Oysa ki içine girdiğinizde o çamın, o denizin, o iyotun nefasetini içine çektiğinizde mesele sürgünden çok tatil gibi geliyor. Bugün çok eğleneceğiz. Çok güzel yerler göreceğiz. Bir parça da romantikleşeceğiz. O yüzden diyoruz ki provamız neta, hoş geldiniz. Evet, az önce an itibariyle aslında Büyükada'ya giriş yaptık. Büyükada'da hemen bir çarşı karşılar sizi. Karşınızdaki ana yolda sağlı sollu yerleşmiş dondurmacılar, midyeciler, kafeteryalar, efendime söyleyeyim 7/24 yaşayan bir ada. Aslında kışları da yaşıyor ama hani caddelerin bu kadar boş olması genelde yaz aylarına denk düşmüyor. Tam yazın başında olduğumuz için biraz rahatız. Herkesin birbirine merhaba dediği İstanbul'un ender ilçelerinden bir tanesi Büyükada. Prens Takım Adaları olarak biliniyor ve o takım adaların en büyüğü. Aslında birçok önemli isme de ev sahipliği yapmış. Size hani bir yerinde söylemiştim ya, aslında bir sürgün adasıdır takım adalar, Prens Takım Adaları. Oysa ki çok enteresan bir durum var. Sürgünü eğer üretim olarak algılarsanız burada üretilmiş birden fazla edebiyat eseri, müzik eseri ve daha önemlisi yağlı boya tablolar, heykel vesaire. Daha önemlisi de mimari eserlere rastlayabilirsiniz. Ha, sürgün tarafı doğrudur. Mesela dünyada bu anlamda, bu arada adada aranızdan mutlaka birileri geçer. O yüzden rahat olun. Dünyada sürgün demiştim. Sürgün anlamında en ünlü sürgünlerden bir tanesi Lev Troçki. Bu adada toplam 4,5-5 sene kadar yaşamıştır. Hatta buradan ayrılırken demiştir ki ya galiba köklerim Büyükada'ya salınmaya başladı.
Adanın hemen çarşısının sonunda sizi bir saat kulesi. Kulesi demeyelim çünkü kuleye ayıp olur, kuleciyi karşılar. Meltem Aksever'e göre 1923 yapımı, oysaki Hakkı Acun der ki hayır, 1912'de yapılmıştır. Aynı zamanda karşıdaki Bostancı iskelesiyle yaşıttır. Hangisi olduğunu bilmiyorum ama yapıldığı günden bugüne insanlara hem deniz feneri hem de zaman feneri olmayı devam ettirmektedir. Şimdi öyle bir yerdeyim ki adanın iki tarafına uzanabiliyorum. Şu tarafa gidersem Nizam Mahallesi, bu tarafa gidersem Maden Mahallesi. Maden Mahallesi'nin hemen başlangıcında biliyorsunuz faytonlar artık kalktı. Yani atlı arabalara binilmiyor. Böylece canlarımız kurtulmuş oldu. O keyifli. Onun yerine otobüsler elektrikli ve elektrikli küçük taksicikler var. Artık durumunuza göre, cebinizdeki duruma göre, bana göre tabanbayı tercih edin. Büyük ya da küçüklü tur yapabilirsiniz. Adanın her tarafına ulaşabiliyorsunuz buradan. Ben daha çok hani uyarına gelirse cebimde de akbil var, otobüse binmeyi tercih edeyim diyorum ama size otobüse kadar bir yolcu edeyim isterseniz. Buyurun. Vallahi otobüse binecektim ama vazgeçtim. Açıkçası yürümek daha önemli. Çünkü çarşının en böyle cafcaflı yerindeyiz. Buranın en eski pastanelerinden Dolci. Mesela burada hemen ileride yani küçük böyle şeylerin hem midye tavanın, efendime söyleyeyim bir takım alkollü alkolsüz içeceklerin satıldığı midyeciler var. Burası adanın aslında küçük çarşısı da diyebiliriz. Çünkü hala esnaf buradaki varlığını sürdürüyor. Biraz ileride mesela bir ciğerci vardır. Ciğerci Altan abi benim adada en eski arkadaşlarımdan bir tanesidir. Muhteşem bir adamdır. Öyle herkesle de konuşmaz ama beni gördüğünde de selamını eksik etmez. Adanın bu tarafında eğer çok dolaşmak istemiyorsanız, ben sadece deniz havası alacağım kardeşim, bir şeyler yiyeceğim içeceğim sonra memleketime geri döneceğim diyorsanız adanın burasını tercih edebilirsiniz. Biraz daha ileri bizi Maden Mahallesi'ne doğru götürecek. Zaten Maden Mahallesi'nde size bir sürü şey anlatacağım. Dediğim gibi sadece yeme içme değil, aynı zamanda hediyelik eşya, efendime söyleyeyim. Yani gözünüze ne çarparsa belki İstanbul'da bulamayacağınız ki böyle bir şey yok. Dolayısıyla buradan edinebilirsiniz. Evet, çarşı buradan yaklaşık bir 100 metre kadar daha ilerleyip yerini yavaş yavaş adanın o otantik mimarili evlerine bırakıyor. Mimariye de gelince aslında 1800'lerin başında 1805 senesi gibi burada ilk yerleşim başlıyor. O yerleşimin başlaması da önemli. Yani yine çoğunlukla Rumlar ve Ermeniler ve Museviler buralarda. Daha sonra tabii ki Müslümanlar da geliyor. Abdülhamit döneminden sonra da buraya yavaş yavaş sarayın en önemli isimleri, paşalar, duruma göre sadrazamlar, büyükelçiler, sefirler geliyor. Zaten bir anlamıyla burası hala bir sefir merkezi olarak devam ediyor hayatına. Çünkü adada benim bildiğim kadarıyla 4-5 tane sadece tanıdığım kadarıyla sefir, yani büyükelçi bulunuyor.
Marmara Parkçılar olarak bugün aslında şanslıyız. Çünkü genelde hani sahile paralel olarak yukarı çıkan 5-6 tane küçük cadde var. O caddelerden bir tanesindeyiz. Burada omuz omuza çarpışmadan yürüyebilmek mümkün değil ama şu boşluğu da hazır yakalamışken adanın o kendine has mimarisini çok yakından ve gelişimini de, o mimarinin gelişimini de çok yakından evlerin tek tek inceleyerek görebilirsiniz. Böyle derinlemesine her sokağın denize çıktığında düşününce insanın içi gerçekten bir hafifliyor. Buyursunlar efendim. Geçtiğimiz günlerde 780 bin euro vererek aldığım. <laughs> Evet, Büyükada'nın belki de ne derler vakanüvislerinden bir tanesi. Aslında Büyükada çocuğu, doğma büyüme Büyükadalı. Kendisini biz mekancı olarak tanımıştık ama sonraki yıllarda edebiyatta, bana göre kendince edebiyatta çok önemli yollar aldı ve almaya devam ediyor, yazmaya devam ediyor. Aynı zamanda benim 30 senelik abim Fıstık Ahmet Tanrıverdi'nin mekanındayız. Prinkipo'dayız. Abicim merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Vallahi tam böyle yaz başlangıcı, tam sıcaklar basmadan bir gelelim sohbet edelim istedik. Çok net bana Büyükada'yı anlat desem o bir ömür yetmez herhalde. Ama böyle kısaca Büyükada'nın bile bilmediği güzel hikayelerim var. Son kitabında özellikle o hikayelerden bahsetmiştin. Yine öyle bir hikayeyle bizi Büyükada tarifi yapsan bize nasıl bir şey çıkar ortaya?
Adalı demek bana göre nevi şahsına münhasır insan demek. Çok ilginçtir adalılar. Kendi kendine yetmeyi bilirler. Çünkü izole edilmiş bir yerde yaşadıkları için mesela aç kalmazlar. Yani kırlara çıkarlar, ot toplarlar, yemek yaparlar. Denize çıkarlar, oltaya atarlar, balık yakalarlar. Daha ne lazım?
Peki Ahmet abi, yani aslında bir sürü insan bilmiyor kimin kökeninin nerede olduğunu ama bildiğim kadarıyla adadan da bir hayli ünlü şahıs çıktı, ünlü isim çıktı.
Gayet tabii canım. Yani edebiyata bakarsak Reşat Nuri Güntekin'le başlayalım isterseniz.
Kimler var aklına gelen?
Çalıkuşu'nun yazarı.
Hı hı. Cevat Şakir buralı mıydı?
Cevat Şakir doğum olarak Girit'tir ama 3 yaşından itibaren Büyükada'dadır.
Hı.
Gençliğini burada geçirmiştir.
Hı hı.
Ta ki babasını öldürene kadar.
Evet. Cevat Şakir'in babasını öldürdüğünü senin kitabında öğrendik.
Ondan. Evet, yani nedeni parasal mesele.
Nedeniyle birlikte. Hı hı.
Herkes tabii idamdan kurtarmak için aile de böyle bir yalanı ortaya atıyor.
Hı hı.
Karısına asıldı diyor. Yok öyle bir şey.
Hı hı.
Doğrudan doğruya maddi nedenlerden dolayı öldürüyor. Çok müsrif bir çocuk.
Hı hı.
Sonra da işte Bodrum'a yerleşiyor biliyorsun sürgün hayatından sonra. Hatta bir belgeselde konuşturmuşlardı beni de niye adaya dönmedi diye.
Hı hı.
Çünkü Bodrum'da büyük adayı yarattı dedim.
Ha.
Büyükada balıkçısı da diyebilirsiniz.
Hakikaten Bodrum bir şey değildi evvelden biliyorsunuz, yani bir köydü ama onunla beraber büyük bir aşama kaydetti.
Evet. Bir balıkçı köyü.
Nedeni şöyle söyleyeceğim. Biliyorsun bu Oxford okumuş bir insan.
Evet.
Bodrum'a gelen bir İngiliz bahriyesi gemisi karaya çıkıyor. Kimseyle anlaşamıyor. Bu konuşuyor. Konuşunca da bir Oxford İngilizcesiyle konuşunca şaşırıyorlar. Ve akşam yemeğe davet ediyorlar tekneye. Tekneye gidiyor yemeğe. Ondan sonra diyor bu kadar güzel nasıl konuşuyorsunuz diyor. Şapkasının içinde diploması var. Çıkarıyor gösteriyor. Ben diyor Oxford okudum diyor.
Evet.
Ve ne istersiniz bizden? Diyor ki buraya uygun tropikal tohumları istiyorum sizden diyor. Ve böylece Bodrum bu sayede, onun sayesinde bugünkü hale kavuşuyor.
Bodrum oluyor. Çok enteresan. Şimdi diyelim ki ben hiç bilmiyorum. Buranın coğrafyasından da haberdar değilim. Ama atıyorum uçakta yan yana geldik. Sen işte Prens Takım Adaları'nda Büyükada'da oturuyorum diyorsun ve adam merak ediyor. Nasıl anlatırsın üç kelimeyle ya da cümleyle?
Yani önce şöyle girerim konuya. İstanbul'u biliyor musunuz diye. Evet derse İstanbul'un denizinin ortasında bir saksı düşünebiliyor musun derim. İşte orası Büyükada.
Ah, güzel. Ahmet abi çok teşekkür ediyoruz bize zaman ayırdığın için.
Rica ederim.
Evet, devam ediyoruz yolumuza. Evet sevgili dostlar, hafif bir yokuşu tırmandıktan sonra zaten Büyükada silüetinde sizi karşılayan kırmızı beyaz inanılmaz kuleli bir yapı vardır. İşte oraya biz Splendid Otel diyoruz. Aslında Splendid Palace olarak 1908 senesinde açılmıştır ve çok enteresan 6. nesil tarafından otel olarak yönetilen belki de İstanbul'daki tek binadır. Art Nouveau tarzını aslında şeyde hatırlarsınız. Karaköy'de bir kamando şey gezmiştik, merdiveni gezmiştik. Bir dönem yani 1800'lerin sonu 1900'lerin başında Art Nouveau tarzı neredeyse İstanbul'daki bütün evlerin mimarisinde kullanılıyordu. Fakat burası daha çok Doğu Batı sentez mimari olarak kabul ediliyor. İçeride içerlikli çok güzel bir havuzu var. Odaları geniş. Aynı zamanda hem Marmara'yı hem adaları görüyor. Biraz kafayı uzattığınız zaman İstanbul'un silüetinin tamamını da görebilirsiniz. Şimdilerde otel olduğu için yavaş yavaş dolmaya başlamış. Size bir minik ipucu vereyim. Öğle saatlerinin hemen geçtikten sonra buraya gelip güzel bir kahve ve yanında kendi yaptıkları kurabiyeyi yerseniz gerçekten o zaman Büyükada'dayım dersiniz.
Şimdi adanın Splendid'in hemen yan tarafında kalan çok büyük bir yerindeyiz. Aslında 5 ana bloktan oluşan bembeyaz bir bina. Ada silüetine baktığınız zaman, Büyükada silüetine baktığınız zaman gözünüze neredeyse bir parlak bir güneş gibi çarpıyor. Şu anda Büyükada Anadolu Kulübü'ndeyiz. Anadolu Kulübü'nün ilk ismi aslında Birin Hippo Yat Kulübü. İngilizlere ait. Daha sonra bizzat Ankara'da kurulan büyük kulüp kendi uhdesine alıyor ve 1926 senesinden itibaren burası Büyükada Yat Kulübü olarak çalışmaya başlıyor. 1980'lerin ortasına geldiğinde artık yavaş yavaş ismi de arkada gördüğünüz üzere Anadolu Kulübü olarak değişiyor. İki gece kalmıştım burada. Hakikaten adanın en sessiz ve izole olmuş yerlerinden bir tanesi. Oysa ki adanın tam da ortasında bulunuyor. Ne de olsa Anadolu Kulübü. Evet, her semtin kendine ait biliyorsunuz ikonları vardır diyoruz başından beri. Bu semtin de daha doğrusu Büyükada'nın da işte bir galetecisi ünlüdür, bir de dondurmacısı ünlüdür. Hazır yakalamışken bir konuşalım istedim. Ne var ne yok, nasıl gidiyor işler?
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Ne kadar zamandır yapıyorsunuz?
İyidir. 65 senedir. Dede mesleği.
Oo, yani nesilden nesile.
Üçüncü kuşağım ben, evet.
Üçüncü kuşak. Gayet güzel. Hep aynı mı abi? Neli yaparsın bunları?
Vişne, limon, kavun, şeftali, çikolata ve kaymak.
Ha, mevsimine göre değişiyor.
Mevsimine göre evet. Mevsimlik meyvelerden yaparız.
Hı hı.
Gerçek meyveden sorbedir meyvelerimiz.
Hı hı.
Çikolata, kaymak, sütlüdür.
Şimdi o çok tartışılıyor ya, hangisi dondurma hangisi değil diye. Dolayısıyla sizin yaptığınız gerçek dondurma.
Gerçek dondurma, evet.
Reçete isteyeceğim, vermeyeceksin. O zaman bir külah isteyeyim, onu ver.
Tabii ki, tabii ki efendim.
Peki.
Karışık yapalım mı?
Olur vallahi. Hepsinden bir tatmış olun. Efendim gördüğünüz gibi hani gezinin mihmandarı olmak böyle bir takım ayrıcalıkları da beraberinde getiriyor. Mesela şu güneşin altında serinlemek gibi. Çekenler düşünsün. Allah çektirmesin. Adalarda Çankaya Meydanı'nı geçip Çankaya Caddesi'nin üzerindeki otobüs durağında durursanız karşınızda İstanbul'un en güzel adliye sarayını görürsünüz. Biliyorsunuz bugünlerde adliye sarayları daha çok böyle beton sığınaklar gibi ve içinde insanların adalet aradığı koca koca binalar. Laf aramızda size küçük bir dedikodu vereyim. İstanbul'da boşandıklarının duyulmasını pek istemeyen ünlüler gelip burada boşanıyorlar. Var iki tane isim veremeyeceğim ama şey bu, hani olur böyle vakalar, Türk basını hep yakalar.
Yine vapurla Büyükada'ya yaklaştığınızda hemen karşıda kapkara bir bina, bir ahşap bina karşılar sizi. 1903 ile 1964 yılları arasında yetimhane olarak kullanılmıştır. Rum Yetimhanesi. Avrupa'nın en büyük, dünyanın ikinci en büyük ahşap binasıdır. Hemen bugünlerde restorasyona girecek ve Rum Yetimhanesi Prinkipo Palace ya da bambaşka bir isimle tekrar hayata kazandırılacak. Elbette bir yetimhane değil ama neredeyse Marmara'nın ortasında dikilen, kimsesizlere sahip çıkan bir yer olarak bana göre son derece huzur ve güven verici. Tabi çeşitli efsaneleri de var ama şimdi belki gece izliyorsunuzdur, uykunuzu kaçırmaya değmez. İyisi mi gelin gündüz gözüyle bir izleyin. Ve sevgili gezgin dostlarım, geldik Luna Park Meydanı'na. Luna Park Gazinosu da var. Neyse, eğer ben büyük tur yapacağım derseniz buradan büyük tur, büyük bir rota içerisinde devam ediyor. Küçük tur yapacağız biz bugün. Küçük turla döneceğiz. Mesele o değil. Geldiğim nokta. Luna Park Meydanı'nda eskiden faytonlar gelirlerdi, atlar burada beklerdi. Yani bir nevi park alanıydı ama bir şekilde çocukların da eğlence alanıydı. Benim şimdiki meselem Ayyorgi'ye tırmanmak. Şimdi Ayyorgi'ye tırmanmak için birkaç şeyi aklımızın bir kenarında tutmamız lazım. Bir tanesi sessiz olacağız. İkincisi bir ipe tutunacağız. Üçüncüsü becerebilirsek çıplak ayakla yukarı doğru tırmanacağız ki bu bugünlerde mümkün değil. Şöyle anlatayım. Her yılın 23 Eylül ve 23 Nisan'ında yarı hacı, Hristiyanlık dininde yarı hacı olacağına inananlar buradan Ayyorgi'ye doğru tırmanır. Fakat günümüzde artık modern çağda Hristiyanlık, Müslümanlık herhangi bir din ayrımı yapmadan insanlar iyi dilekleri, temennileri ve duaları için bu yokuşu sessizce tırmansalar gerçekten hepsi hacı olabilirler. Bir deneyeceğim. Yarı hacı olabilir miyim? Hristiyan da değilim ama önemli olan niyet. Buyursunlar. Evet sevgili dostlar, yaklaşık 1,5 kilometrelik sessiz bir tırmanıştan sonra Ayyorgi Kilisesi'nin bulunduğu yere geldik. Aslında Ayyorgi Kilisesi demek yanlış oluyor. Ayyorgi Kiliseleri dememiz gerekiyor. Çünkü Patrikhane'nin bize verdiği kayıtlarda ilk Ayyorgi'nin ilk hali 1751'de hizmete açılıyor. O ilk halinde arkada gördüğümüz küçük şapel, kiremitli bina ve kuyu bulunuyor. Daha sonra 1905 senesinde tekrar bir elden geçiliyor ve 1905 senesinde yapılan inşaatın sonunda daha kesme taşlı olan daha büyük kilise 1909'da hizmete giriyor. Eğer bir gün şu kadar yolu tepip buraya gelip bir dileğiniz olur da tutarsa işte o zaman bana bir teşekkür etmeniz yeterli.
Bugün Marmara Park neredeydi? Bugün Marmara Park dünyada Prens Takım Adaları olarak bilinen takım adalarının en büyüğünde, Büyükada'daydı. Dilerim sizin için de keyifli bir gezi olmuştur. Açıkçası biz bir kere daha geleceğiz, hatta bir kere daha geleceğiz. Çünkü Prens Takım Adaları ismine layık bir şekilde prenslere layık bir yer. Hatta prenseslere. Bence prenseslere daha çok layık. Neyse, gelelim asıl mevzuya. Ben buradan Marmara Park AVM'ye nasıl gideceğim? Gayet basit. Buradan vapuru atlayıp Bostancı'ya gideceğim. Bostancı'dan Marmaray'la Küçükçekmece'ye kadar gideceğim. Küçükçekmece'de karşıma bir bakacağım metrobüs. Metrobüse bindim ve Beylikdüzü'nde indim. Sağ tarafa bakınca neyi görüyorsunuz? Beni ve Marmara Park AVM'yi. Bir dahaki bölümde görüşmek ve gülüşmek üzere. İyi günler.